Selamlar arkadaşlar. Bugün üriner sistemin ÖSYM analizini yapıyorum ve üriner sistemden soru gelirse hangi kısımdan gelebilir? Bunun üzerine konuşacağız. Arkadaşlar 2019, bakın 2020, 2023, 2024. Bu 4 yılda, son 7 yıl içerisinde incelediğimiz zaman bu 4 yılda ÖSYM üriner sistemden soru getirdi. Tabii sistemin bu arada diğer ismi boşaltım sistemi arkadaşlar. Ancak ÖSYM üriner sistemden soru sorduğu yıllarda 2019, 2020, 2023 olarak baktığımızda bu 3 yılda da ne sordu biliyor musunuz arkadaşlar? Nefronun yapısı, idrar oluşumu. Yani zaten üriner sistemde sorulabilecek başka bir yerde çok yok arkadaşlar. 3 yıl boyunca nefronun yapısını sordu, idrar oluşumunu sordu bu şekilde. Seçeneklerin arasına serpiştirdi. Ancak bir de 2024 yılı var ki 2024 yılında ÖSYM bir hastalık örneğiyle geldi. Böbrek yetmezliği olan bir insanda işte kan hücrelerinin yapımıyla alakalı problem yaşanıyor. O zaman hangi hormonun eksikliğidir şeklinde bir soru kalıbı getirdi arkadaşlar. Bir bu biraz farklıydı. Ama bu sene yine soru gelirse nefronun yapısından ve idrar oluşumundan gelecektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Üriner sistemde yani çok düşük ihtimal diğer yerleri sorması bence. Tabii ki bence bunlar. Şimdi burada arkadaşlar bir nefronun yapısını açtım size. Hızlı bir şekilde nefronun yapısına bakacağız. Aynı zamanda idrar oluşumundan bahsedeceğim size. Öncelikle bir nefronun yapısından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz böbreğin bazı kısımları var. Şuraları bir silelim. Bakın böbrek 3 kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Dıştan içe doğru gittiğimizde en dışta bir kabuk bölgesi yani korteks bölgesi. Onun altında şöyle bir öz bölgesi görüyoruz. Yani medula. Ve daha da içte şu an burada göremiyoruz ama şöyle gösterebilirim böbrek üzerindeki görselden. Bu kısım bakın havuzcuk dediğimiz yani pelvis diye ifade ettiğimiz bir kısım arkadaşlar. Şimdi böbreğin bu kabuk ve öz bölgesi bizim için şu açıdan önemli. Nefron dediğimiz kanın asıl süzülme birimleri arkadaşlar. Ki bir böbrekte yaklaşık 1 milyon tane nefron olduğunu söylüyoruz. Kanın asıl süzülme birimleri olan şurada gördüğünüz nefron adı verdiğimiz yapılar böbreğin kabuk ve öz bölgesinde bulunuyor. Kabuk ve öz bölgesinde nefron dediğimiz birimleri görüyoruz. Şimdi nefron arkadaşlar özellikle işte glomerulus kılcalı, Bowman kapsülü şeklinde isimlendirdiğimiz bazı bölümlere sahip. İşte proksimal tüp, distal tüp. Şimdi bir bunlardan bahsedelim hızlıca. Arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz şekil bir nefronda Malpighi cisimciği diye adlandırdığımız bir bölümü gösteriyor. Malpighi cisimciği glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülünden oluşuyor arkadaşlar. Peki nereler bunlar? Şu kısım glomerulus kılcalı arkadaşlar bakın. Vücudumuzda çok önemli bir kılcal damardır. Neden önemli olduğundan birazdan bahsedeceğim. Burası Bowman kapsülü. Etrafını saran yapı bakın. Bowman kapsülü ve bu ikisinin birlikte oluşturduğu yapıya Malpighi cisimciği diyoruz. Şimdi bu nefronda ilk bölüm olarak geçiyor. Tekrar yukarı döndüğümde tabii ki şurası bakın Malpighi cisimciği. Bunun bitimiyle başlayan şu ilk düzlüğe proksimal tüp diyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında Henle kulpu diye bir yapı başlıyor. Burası Henle kulpu, U şeklinde gördüğünüz yapı. Henle'nin inen kolu, Henle'nin çıkan kolu. Henle'nin bitimiyle distal tüp başlar ve distal tüp bittiğinde de idrar toplama kanalı başlıyor. Bu bir nefronun bölümleri olmuş oluyor. Arkadaşlar buralarda tabii ki neler gerçekleştiğine, hangi olayların olduğuna bakacağız. Ama burada size biraz glomerulus kılcalından bahsetmek istiyorum. Önemli bir kılcal damar. Şimdi glomerulus kılcalının iki ucu da atar damara bağlı arkadaşlar. Bak şimdi. Normalde vücudumuzdaki herhangi bir kılcal damarda bir uç atar damara bağlıdır. Bir uç neye bağlıdır aslında? Toplar damara bağlıdır. Ve tabii ki bunun bazı getirileri vardır. İşte bir kılcal damarın bir ucu atar damara, bir ucu toplar damara bağlı olduğu için orada madde alışverişi sırasında gerçekleşen olaylar ya da kan basıncı üzerine etkileri, bu gibi şeyler söz konusu. Eğer zaman kalırsa dolaşım sisteminden böyle bir video çekeceğim analizlerle. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Glomerulus kılcalı şimdi diğer kılcal damarlardan farklı olarak iki ucu da bakın atar damara bağlı olan bir kılcal damar. Şimdi nasıl oluyor da hocam glomerulus kılcalının iki ucu da bakın atar damara bağlı olabiliyor? Arkadaşlar böbrek atar damarı böbreğe giriyor. Böbrek atar damarı böbreğe giriyor. O 1 milyon tane nefrona ayrı ayrı getirici atar damar dediğimiz damarlarla kan getiriyor arkadaşlar. Niye? Kanı süzsün diye. Böbrek kanı süzmek için var arkadaşlar. Ve aynı zamanda kanı süzenle böbreğin içindeki nefron dediğimiz yapılar. Getirici atar damarlar glomerulus kılcalına ne getiriyor arkadaşlar? Kan getiriyor. İşte bazı işlemler gerçekleşiyor. Burada süzülme gerçekleşiyor. Sonrasında kan glomerulus kılcalının diğer ucuyla yani götürücü atar damar dediğimiz bir damarla geri çıkıyor. Peki bu götürücü atar damar nereye gidiyor? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu damar bağlantısını öğrenmeniz kesinlikle çok önemli. Nereden göstereyim? Şuradan göstereyim size damar bağlantısını. Hatta bunu kendim çizeyim size. Çünkü istediğim gibi bir görsel bulamadım şu anda. Bakın. Bu glomerulus kılcalı, Bowman kapsülü, Şöyle proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalı diye böyle gitsin. Arkadaşlar, glomerulus kılcalına bakın, getirici atardamar bir uçtan bağlı, getirici atardamar. Götürücü atardamar diğer uçtan bağlı. Şimdi iki ucu da atardamara bağlı. Bu neye neden olur? Bundan bahsedeceğim. Ama önce bir damar bağlantılarını görmenizi istiyorum. Çünkü bu kısmın oturması bizim için çok önemli idrar oluşumunu anlamanız açısından. Götürücü atardamar arkadaşlar. Burada bakın nefronun etrafını saran kılcal damarlara bağlanıyor. Maviyle çizdiğim yapılar nefron kılcalları arkadaşlar. Yani götürücü atardamar nefron kılcallarını oluşturuyor bakın. Yani öyle ucu açıkta değil ya da öyle ekstrem bir yapıya bağlı değil. Götürücü atardamar nefronun etrafını saran nefron kılcalları dediğimiz yapıları oluşturuyor. Şimdi bu nefron kılcallarında idrar oluşumunda tekrar bahsedeceğiz. Nefron kılcalları da arkadaşlar her bir nefrondan çıkarken böbrek toplar damarına bağlanıyor ve böbreği ne yapıyor? Terk ediyor arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Getirici atardamar kanı getirdi. Glomerulus'ta süzülme işlemi gerçekleşti. Kan götürücü atardamarla çıktı ve nefron kılcallarına bağlandı. Yani nefronun etrafını saran kılcal damarlara bağlandı. Bunları oluşturdu. Sonra da nefron kılcalları arkadaşlar birleşerek böbrek toplar damarını oluşturmuş oldu. Olay bu. Damar bağlantısı bu arkadaşlar. Şimdi nefronlar aslında evet idrarı oluşturduğumuz yani kanı süzen özel birimler. Ama tabii ki hani sadece süzme işleminden bahsetmeyeceğiz burada arkadaşlar. İdrar oluşumu 3 aşamada gerçekleşir. Bu aşamalardan bahsedeceğiz. Ve burada olayın mantığını çok güzel kavramanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın vücudunuzda herhangi bir madde, birçok madde için söyleyebiliriz aslında. Eşik değerin üzerinde ise bunu atmamız gerekir arkadaşlar. Böbrekler bu işe yarıyor. Şimdi dolayısıyla da bir maddenin eşik değerin üzerinde olması sizin onu atmanız için aslında baktığımızda yeterli bir neden. Sağlıklı da olsanız. Neden böyle bir cümle kuruyorum? Şimdi özellikle glikozla ilgili, amino asitle ilgili bazı sorular karşınıza geldiği zaman yanılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bu ifadelere dikkat edin bakın. Yani siz sağlıklı da olsanız vücudunuzda eşik değerin üzerinde örneğin glikoz varsa bunu atacaksınız. Şeker hastası olmanıza gerek yok. Şimdi bakalım idrar oluşumuna nefron üzerinden. Arkadaşlar idrar oluşumu 3 aşamada gerçekleşecek bakın. Birincisi süzülme yani filtrasyon. İkincisi geri emilim.
yani reabsorpsiyon. Üçüncüsü ise salgılama, yani aktif boşaltım şeklinde karşımıza gelecek. Şimdi süzülme burada çok önemli arkadaşlar. Süzülmenin mantığı çok önemli. Diğer kısımlar da tabii ki önemli. Ama süzülmenin mantığını çok net bilmemiz gerekiyor. Ve bu olayların bakın nereden nereye olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben işte süzülmede maddeleri nereden nereye gönderiyorum? Geri emilimde nereden nereye gönderiyorum? Bunları bilmemiz önemli. Şimdi bakın ilk etapta süzülmeyle başlayalım biz. Şöyle bir nefronu açalım. Şimdi az önce glomerulus kılcalının iki ucunun da atar damara bağlı olduğunu ve bunun bazı getirileri olduğunu söyledim arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğiz. Burada aynı zamanda süzülmeyi de anlatacağız. Şimdi glomerulus kılcalının iki ucu da atar damara bağlı. O zaman kan basıncı nasıl olacak glomerulus kılcalının? Normal bir kılcal damarın bir ucu atar damara, bir ucu toplar damara bağlı olduğu için kan basıncı gittikçe düşüyordu arkadaşlar. Ancak glomerulus kılcalının her iki ucu da bakın atar damara bağlı olduğu için kan basıncı diğer kılcal damarlara göre daha yüksek ve sabittir. Kan basıncı yüksek ve sabit. Şimdi kan basıncı sabitse, kan basıncı değişmiyorsa o zaman arkadaşlar glomerulus kılcalında geri emilim gerçekleşir mi? Bir kılcal damar düşünün. Şu an idrar oluşumundaki geri emilimden bahsetmiyorum size. Starling hipotezindeki o madde alışverişini hatırlayın. Kılcal damardaki kan basıncı düştüğü zaman protein ozmotik basıncının altına geri emilim oluyordu. Ama bakın glomerulus kılcalında kan basıncı hep yüksek ve sabit. O yüzden burada arkadaşlar glomerulus kılcalında sadece süzülme gerçekleşecek. Yani geri emilim yok arkadaşlar. Çünkü kan basıncı düşmüyor glomerulus kılcalının. Dolayısıyla süzülme gerçekleştirecek sadece. Peki hocam kan basıncı çok yüksek, çok sabit. O zaman işte glomerulus kılcalı patlamaz mı? Ya da işte glomerulus kılcalında tek katlı epitel dışında iki katlı epitel, üç katlı epitel falan mı var? Arkadaşlar glomerulus kılcalı yine tek katlı epitelden oluşuyor. Sadece glomerulus kılcalında patlamayı engelleyen özel podosit hücreleri dediğimiz kapsül hücreleri var. Buna dikkat ediyorsunuz. Podosit hücreleri olduğu için glomerulus kılcalları patlamıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi idrar oluşumunda glomerulus kılcalı bizim için süzülme kapsamında çok önemli arkadaşlar. Bakın glomerulus kılcalı getirici atar damarla gelen kanın içinde fazla olan ve süzülebilecek maddelerden ne varsa, eşik değerinin üzerinde olan süzülebilecek ne varsa bunları arkadaşlar Bowman kapsülüne doğru süzüyor.
Yani Bowman kapsülüne bir süzüntü gönderiyor aslında glomerulus kılcalı. Şimdi glomerulus kılcalı bakın idrar oluşumunun ilk aşamasında karşımıza geldi. Ne yaptı? Bazı maddeleri eşik değerin üzerinde olacak. Tabii ki büyük olmayan maddeleri nereye süzdü arkadaşlar? Bowman kapsülüne doğru süzdü. Pordan geçemeyecek kadar büyük maddeleri süzemez. Onu söyleyelim. Şimdi süzülme olayı glomerulus'tan nereye oldu? Bowman oldu arkadaşlar. Peki süzülme nasıl oldu? Hangi etkiler sayesinde oldu? Bakalım. Arkadaşlar süzülme dediğimiz olay bakın süzülme. Glomerulus'tan Bowman'a doğru oldu. Peki hangi geçiş kuralına göre oldu? Difüzyon arkadaşlar. Bakın glomerulus'tan Bowman'a geçen süzülen maddeler difüzyonla geçiyor arkadaşlar. Yani burada neyi unutmayacaksın? ATP harcamıyorsun. İdrar oluşumunun ilk aşamasında bakın süzülmede ATP harcanmaz. Unutma. Nereden nereye çektim? Glomerulus'tan Bowman'a çektim maddeleri. Neyi çektim? Şimdi bunlara geleceğim ama bu süzülme hangi etkiyle oldu? Bir buna bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi siz glomerulustaki maddeleri Bowman'a geçirmeye çalışıyorsunuz. Glomerulus bir kılcal damar. Starling hipotezinde süzülmeden bahsederken kılcal damarlarda kan basıncı eksi ozmotik basınç diyorduk. Ve böylece arkadaşlar neyi buluyorduk? Protein ozmotik basıncı, o süzülme hızını buluyorduk. Şimdi burada da glomerulus'ta yine bakın arkadaşlar glomerulusun kan basıncı eksi diyeceğim. Glomerulusun ozmotik basıncı, bunu çıkaracağım. Ama burada sadece o Starling hipotezinde yaptığımız gibi işte kan basıncı eksi protein ozmotik basıncı demeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü burada eklememiz gereken bir kuvvet daha var. Tıpkı glomerulustaki protein ozmotik basıncı gibi süzülmeyi ters yönde etkileyen, yani süzülmeye böyle bir itme kuvveti uygulayan bir kuvvet daha var. O da nedir arkadaşlar? Bakın. Bowman kapsülünün hidrostatik basıncı. Şimdi Bowman kapsülüne doğru geçiriyorum değil mi ben süzülmede maddeleri? Süzülmede maddeleri glomerulus'tan Bowman'a geçiriyorum. Tamam hocam önemli. Evet, glomerulusun kan basıncı, protein ozmotik basıncı bu zaten önemli. Süzülme buna göre gerçekleşecek. Ama sen şimdi bu süzüntüyü nereye göndermeye çalışıyorsun? Bowman kapsülüne. Burası da boş bir yapı değil arkadaşlar. Bunun da içinde bir sıvı var ve bu da bir itme kuvveti uyguluyor. Yani böyle ters yönde bir kuvvet uyguluyor o gelen süzüntüye. Bu yüzden bu Bowman kapsülündeki sıvı basıncına, ki buna hidrostatik basınç diyeceğiz. Bowman kapsülünün hidrostatik basıncı. Bu Bowman'ın hidrostatik basıncını glomerulusun o protein ozmotik basıncıyla toplayıp kan basıncından ne yapacağız? Çıkaracağız. Şimdi gelelim oraya.
Bakın Bowman'ın hidrostatik basıncını glomerulusun ozmotik basıncıyla topladım. Glomerulusun kan basıncından çıkardım. Bu bana neyi verdi? Süzülme hızını verdi. Şimdi arkadaşlar size buradan tabii ki bir sayısal soru gelmez. Ama şunu bilmeniz lazım. İşte Bowman'ın hidrostatik basıncı artarsa süzülme hızı ne olur? Glomerulusun kan basıncı azalırsa süzülme hızı ne olur? Bakın bu bağıntıya göre bunları ne yapabilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Hesaplayabilmemiz gerekiyor. Süzülme hızını bu şekilde buluyoruz. Şimdi glomerulustan Bowman'a doğru süzüntüyü geçirdim. Bu geçen maddeye süzüntü diyorum. Peki bu süzülen maddenin içinde ne var? Arkadaşlar bakın dedim ki eşiklerin üzerinde olup porlardan geçebilecek büyüklükte olan maddeler var. Glikoz var, amino asit var, su var. İşte bunun dışında kreatinin var arkadaşlar. Hemoglobinin yıkım ürünleri var. Buraya çok dikkat. Şimdi hemoglobin demiyorum bakın arkadaşlar. Hemoglobinin yıkım ürünleri mesela bilirubin gibi. Bu gibi maddeler var. Bunun dışında işte tuzlar var arkadaşlar. Ve birçok madde bakın vitaminler var. Glomerulus'tan Bowman'a süzülmeyle geçti. Ama Bowman burada herhangi bir işlem yapmıyor arkadaşlar. Gelen süzüntüyü şöyle görseli biraz büyütelim burada bakın. Bowman kapsülü gelen süzüntüyü kendisine nefronun proksimal tüp dediğimiz bölgesine aktarıyor arkadaşlar. Şimdi bu görselde nefrondan çıkan oklarla bizim işimiz var şu anda arkadaşlar. Bakın nefrondan çıkış yapan oklarla bizim şu anda işimiz var. Çünkü biz idrar oluşumunun hangi aşamasına geldik? Geri emilim dediğimiz aşamasına geldik arkadaşlar. Reabsorpsiyon. Yani evet şimdi biz bazı maddeleri süzdük. Nefrona idrar oluştursun diye gönderdik ama bana gereken maddeleri, kana lazım olan, yani kana tekrar geri dönmesi gereken maddeleri belli bir değerde ne yapmam gerekiyor? İdrara vermemem gerekiyor. Bunları tekrar kana çekmem gerekiyor. Bakın kana çekiyorum. Bu yüzden geri emilim. Peki ben nereden nereye çekiyorum? Arkadaşlar benim çizdiğim şekilde neredeydi o? Bakın ha. Benim çizdiğim şekilde nefronun etrafını saran kılcalları belirttim özellikle. Şimdi ben süzüntüyü Bowman'a gönderdim. Bowman da proksimal tüpe gönderdi değil mi? Proksimal tüpten ilerleyecek nefron boyunca. Ama ben şimdi bu gönderdiğim süzüntünün içindeki bazı maddeleri kana çekmek istiyorum ya. Nereye çekeceğim? O zaman arkadaşlar nefrondan şu nefronun etrafını saran kılcal damarlara doğru çekeceğim bakın. Geri emilim dediğimiz bu işlem nereden nereye doğru arkadaşlar? Nefrondan Nefron kılcallarına doğru. Yani kana doğru arkadaşlar. Peki ne bilmem gerekiyor başka geri emilimle ilgili? Şunu bilmeniz gerekiyor. Çok önemli. Geri emilim ATP harcanarak olabilir, ATP harcanmayarak da olabilir. Sizin geri emdiğiniz maddeye bağlı arkadaşlar. Yani bakın geri emilimde difüzyon da olabilir, yani pasif taşıma da olabilir, aktif taşıma da olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu maddeye bağlı değişir. Şimdi bakalım biz bir nefrona şöyle bir geri dönelim. Örneğin arkadaşlar süzüntü gitmişti glomerulus'tan Bowman'a, oradan proksimale geldi ve ben geri emme işlemine başladım. Kana lazım olan maddeleri tekrar çekiyorum. Nefrondan nefron kılcalına çekiyorum. Bakın kana çekiyorum, dikkat edin. Bunu özellikle vurguluyorum ki yönleri karıştırmayın arkadaşlar. Bu okların manasını da anlayın böylece. Şimdi proksimal tüpte özellikle arkadaşlar işte suyun, potasyumun, tuzların, glikoz ve amino asit gibi besleyici maddelerin, besinlerin, bikarbonatın geri emilimini yapıyorum arkadaşlar. Henle kulpuna doğru geliyor süzüntü. Henle kulpunun inen kolunda suyun geri emilimini yapıyorum. Çıkan kolunda suyun geri emilimi yok. Çıkan kolunda tuzların geri emilimini yapıyorum arkadaşlar. Bakın Henle'nin çıkan kolunda niye işte suyun geri emilimi yok? Çünkü burada su geçişini sağlayan kanal proteinleri, aquaporinler özel olarak bunlar arkadaşlar Henle'nin çıkan kolunda yok. Unutmuyorsun. Henle'nin çıkan kolunda su geri emilimi olmadı. Distal tüpe geldim. Suyun, tuzların ve bikarbonatın geri emilimini yaptım. Geldim idrar toplama kanalına arkadaşlar. İdrar toplama kanalında üre, su ve tuzların geri emilimini yaptım. Ve geri emilim işlemini bitirdim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Su nerede geri emilirse emilsin. Su ozmozla geri emilir arkadaşlar. Suyun aktif taşıması olmaz. Bakın dikkat ediyorsunuz. İkincisi, hocam besleyiciler bakın. Besinler proksimal tüpten sağlıklı bir insanda normal durumlarda onu söylememiz gerekiyor. Arkadaşlar sağlıklı bir insanda besinler işte glikoz ve amino asit gibi moleküller sağlıklı bir insanda proksimal tüpten %100'ü geri emiliyor. Yani burada ATP harcıyor mesela bu işlem için. Şimdi glikoz ve amino asit gibi besleyicilerin %100'ünü proksimal tüpte aldım. Kana aldım tekrar bakın arkadaşlar. Şimdi burada özellikle bir soru kalıbı var. İşte sağlıklı bir insanın idrarında glikoza kesinlikle rastlayamayız mı? Arkadaşlar siz sağlıklı olabilirsiniz. Şeker hastası olmayabilirsiniz. Ama siz tutup da yani bir sürü baklava yediyseniz ya da çok tatlı besinler tükettiyseniz çok fazla o zaman idrarınızda tabii ki glikoza rastlayacağız arkadaşlar. Yani şeker hastası olmanıza gerek yok bunun için. Bakın Böbrek kanınızda fazla olan birçok maddeyi atıyor. Buna dikkat edin. Ya da mesela çok fazla amino asit var kanınızda. O zaman sağlıklı da olsanız bunun bir kısmını atacaksınız zaten. Mesela proteinlerle ilgili çok önemli bir mevzu var. MEB kitabında geçiyor arkadaşlar. Albümin arkadaşlar idrarda bulunabilir. Bakın buna dikkat edin. Albümin idrarda bulunabilir. Bu ifade MEB kitabında yazıyor. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kan hücrelerine rastlayamazsınız ama mesela sağlıklı bir insanın idrarında. Aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim. Burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kreatinin. Arkadaşlar kreatinin geri emilimi olmuyor. Bunu unutmuyorsunuz. Çıkmış bir sınav sorusunda cevap kreatinin geri emilimi gerçekleşir şeklindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama kreatinin geri emilimi olmuyor. Bunu unutmuyoruz ve idrar oluşumunun son aşamasına, yani nereye geliyoruz arkadaşlar? Salgılamaya geliyoruz. Bak şimdi salgılamayı niye yapıyorum? Salgılamayı nereden nereye yapıyorum? Arkadaşlar benim idrarla atmak istediğim maddeler var. Mesela ne var? Gıda boyaları var. Ya da bunun dışında işte penisilin türevleri var. İlaçlar var örneğin. Hidrojen iyonları, potasyum iyonları var. Ben bunları ne yapacağım? İdrarla atmak istiyorum, tamam mı? Bunlar kanıma dönmesin ya. Maddeleri arkadaşlar mesela süzüntüyle yeteri kadar gönderememişiz Bowman kapsülüne diyelim. Ya da hiç gönderemedik. O zaman ne yapacağız? Ben bunu nefrona bir şekilde salgılayarak vereceğim. Bakın aktif boşaltımla vereceğim ki bu idrarla gitsin. Bunu istemiyorum. Şimdi o yüzden salgılama nereden nereye doğru gerçekleşir? Arkadaşlar salgılama nefronun etrafını saran kılcallardan nefrona doğru gerçekleşir. Yine benim çizdiğim görsele geleceğiz. Bakın nefronun etrafını saran kılcallardan nefrona doğru giriş yapan oklar özellikle iki bölgeye çizdim. Proksimal tüp ve distal tüpe çizdim. Bunlar salgılamayı ifade eder arkadaşlar. Şimdi bakın salgılama öyle nefronun her yerinde gerçekleşmiyor. Salgılama distal tüp ve proksimal tüpte gerçekleşir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Ve nefron etrafını saran kılcallardan nefrona doğru gerçekleştiriyorum. Yani nefrona giren oklar salgılamayı ifade ediyor ki ben bunları atabileyim idrarla. Aktif boşaltım diyorum çünkü ATP harcayarak yapıyorum arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi salgılayarak verdiğimiz maddeler, tekrar söylüyorum, gıda boyaları olabilir arkadaşlar. Bunun dışında işte bikarbonat iyonları olabilir, potasyum olabilir ve amonyak olabilir, penisilin gibi ilaçlar ve türevleri olabilir. Unutmuyoruz arkadaşlar, salgılıyorum ve böylece idrara artık son şeklini veriyorum. İdrar oluşturduktan sonra buradan arkadaşlar böbreğin havuzcuk dediğimiz bölgesine nefronlardan az az böyle damlamaya başlıyor. Bir havuzcuğu açayım size. Evet arkadaşlar bakın havuzcuk dediğimiz bölge yani şu kısımlar.
Böbreğin üçüncü kısmı. Nefronlardan gelen idrarın biriktiği yer. Yani artık havuzcukta idrarla ilgili bir işlem yok arkadaşlar. Bakın idrar havuzcuğa geldi. Buradan üreterlerle çıkıyor, idrar kesesine gidiyor, mesaneye. Oradan da üretrayla çıkıyor gidiyor artık. Yani idrarın içeriği havuzcuktaki sıvının içeriğiyle aynıdır arkadaşlar. Burada herhangi bir işlemden geçmez bakın. Bu çok önemlidir bizim için. Sorularda gelebilir karşınıza. Bu bir soru kalıbı, aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar böylece ÖSYM'nin yine soru getirirse nerelerden getirebileceğini konuştuk üriner sistemle ilgili. Ve aynı zamanda arkadaşlar idrar oluşumuna da nefronun yapısına da bir göz atmış olduk. Yine istediğiniz konular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben sınava kadar ne kadarını yetiştirebilirsem onları çekmeye çalışacağım sizin için. Sorularınız varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.